Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi şöyle, daha önce meydana gelmiş bir vaka mı bu dünya genelinde? Ne sıklıkta oluyor eğer oluyorsa?
Aslında 1 Temmuz 2020 tarihinde Adilcevaz'da böyle bir olay olmuştu, kar yağmıştı. 2018 yılında Temmuz ayında, 8 Temmuz'da yanılmıyorsam yine Erzurum taraflarında olmuştu böyle bir olay. Yaz ortasında kar yağması aslında tamamen meteorolojik koşullarla alakalı bir durum. Bunu kolaylıkla iklim değişimine bağlayamıyoruz.
Evet. Peki 30 derecelik düşüş olmuş muydu Adilcevaz'da da Erzurum'da da? Bu kadar ciddi bir düşüş mü meydana gelmişti?
Bu kadar kuvvetli olduğunu hatırlamıyorum açıkçası. Ne kadar bir düşüş olduğunu hatırlamıyorum. Fakat şu andaki koşullar tabii Amerika'da biraz daha farklı Erzurum ve Adilcevaz'dan. Oradaki atmosferik koşullar biraz daha güçlü sistemlerin oluşmasını elverişli hale getiriyor.
Evet, fırtınalarıyla, kasırgalarıyla biliyoruz. Biraz da bununla bağlantılı, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hava şartları buna müsait diyorsunuz. Biraz anlatabilir misiniz? Nasıl meydana geliyor bu 30 derecelik düşüş? Yaz ortasında değiliz ama 35 dereceyken birdenbire 5 derece bir gün içerisinde, 24 saat içerisinde düşmesi nasıl meydana geliyor?
Şu sıralarda 26 ile 28 derece arasında bir düşüş bekleniyor Denver civarında. Zaten Wyoming'de başladı düşüş. Şöyle ki atmosferde iki farklı tabakada soğuma var şu anda Amerika üzerinde. 5000 metrede ve 1500 metrede. Bu 500 hektopascal diyoruz biz buna ve diğeri de 850 hektopascal. Bu her iki seviyede olan soğuk hava yer seviyesinde soğumasını getiriyor aslında ve 850 hektopascal yaklaşık 1500 metreler civarına denk geliyor. Denver'ın yüksekliği de yaklaşık 1600 metre civarında zaten ve 1500 metre civarındaki bu soğuma bize kar yağışının da başlamasına sebep olurken tabii Denver'ın da 1600 metrede olması sebebiyle bu bölgede kar yağışı başlıyor. Bir başka sebep de burada çok kuvvetli bir alçak basınç merkezi oluşuyor, lokalize oluyor daha doğrusu. Sadece Denver üzerinde kuzeyden güneye doğru hareket eden bu sistemin içinde Denver bölgesine doğru hareket eden bu sistemde tam Denver bölgesi üzerinde bir alçak basınç merkezi oluşuyor. Çarşamba günü itibariyle oluşmasını bekliyoruz ve çarşamba günü itibariyle de Denver'da zaten bir kar yağışı bekleniyor. Bu bölgede ayrıca bir de rüzgar çok kuvvetli ve sistemin çok hızlı bir şekilde güneye doğru hareket etmesini de sağlıyor. Bu yüzden hem lokalize bir hava hareketi bu hem de çok hızlı hareket eden bir hava hareketi. Dolayısıyla çok güçlü sistem bir anda bu bölgenin soğumasına elverişli hale getiriyor. Yani meteorolojik koşullar şu anda böyle bir durumun oluşması için gayet elverişli.
Hazır sizi bulmuşken bir meteoroloji uzmanını ve küresel ısınmanın etkilerini de konuşuyorken önümüzdeki kış, geçtiğimiz kış çünkü Çatalca'da mesela hortum görüntülerine şahit olmuştuk, haberleştirmiştik. Bu kışta sıra dışı küresel ısınmayla bağlantılı vakalar beklenebilir mi Türkiye için, Türkiye özelinde?
Şöyle ki 2020 yılının biz %95 ihtimalle en sıcak yıl, 20. yüzyılın en sıcak yılı olmasını üzerinde duruluyor. Ve iklimsel olarak bu kadar ısınmış bir durumdayken zaten hortumların, çok kuvvetli rüzgarların ya da çok kuvvetli sel getiren yağışların olmaması mümkün değil. Fakat şu an için bunları net bir şekilde söylemek mümkün değil. Tabii ki olacak diyemiyoruz fakat öngörülen bu şekilde. Sıcaklığın artmasıyla birlikte nemin de artması ve kış aylarında beklenmedik ani sıcaklık artışları ya da beklenmedik ani nem artışları ve bunlara bağlı olarak da bir yukarıdan yerden yukarıya doğru çok güçlü hava hareketlerinin varlığı ve dolayısıyla hortum ya da kuvvetli fırtınaların ya da güçlü kuvvetli yağmurların, sellerin oluşması ihtimali çok yüksek tabii ki. Bunların ihtimalini arttırıyor iklim değişikliği.
Evet, son olarak Karadeniz'de yaşanan sel felaketi de bununla biraz bağlantılı sanırım. Dün yine bir başka haber verdik biz. Özellikle İstanbul'daki yağışların bu yaz dediğiniz gibi yazın ve genel olarak yıl ortalamasının çok sıcak olması nedeniyle yağışların da buna bağlı olarak az olması nedeniyle barajlardaki doluluk oranları %45'lere kadar düşmüş durumda. Meteoroloji olarak sizler acaba ne zamana kadar bir öngörüde bulunabiliyorsunuz? Mesela Eylül ayı içerisinde yağış beklenebilir mi bu bölgede?
Aslında Ağustos ve Eylül ayları meteorolojik açıdan yağışın beklendiği aylar değil. Tarımsal meteorolojik açıdan bakarsak Ekim ayıdır sonbaharın ve yağışların başladığı ay. Bu nedenle Ekim itibariyle barajları takip etmek gerekli. Şu anda olan yağışlar eğer direkt barajın üzerine yağmazsa zaten barajda toplanması ihtimali pek yok. Çünkü yazın olan yağışlar genelde lokal yağışlar oluyor. Ve bu lokal yağışlarda eğer şehir merkezine, mesela Beşiktaş'ın merkezine yağarsa İstanbul'da, bu kanalizasyonla beraber denizlere taşınacaktır. Çünkü burası şehir merkezi. Bir toprak bir alana yağmadığı sürece bizim yeraltı su kaynaklarımızı desteklemez ya da bir barajın etrafına yağmadığı zaman baraj su seviyemizi desteklemez. Ancak Ekim ayında beklenen yağışlar daha genel bölgesel olarak yağacak olan yağışlardır ve bundan sonra ancak biz su seviyemizdeki artışı takip edebiliriz. Şu dönemde barajlardaki azalma bizim sonbahar ayında susuz kalacağımız anlamına gelmemektedir.
Evet, Amerika ile başladık. Oradaki o büyük sıcaklık düşüşünden bahsettik. Türkiye'ye de değinmiş olduk. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, yayınımıza katkınız için.
Rica ederim.
Meteoroloji uzmanı Deniz Demirhan'dan ayrıntıları almış olduk değerli izleyenler.